Hünkâr.
Hürrem? Ne oldu, neyin var senin?
Yok bir şey. Sizi sıkıntılarımla üzmek istemem.
Derhal söyle, kim üzdü seni?
Mustafa. Şehzade Mustafa üstüme yürüdü. Ben sadece kendimi korumak istemiştim. Mahidevran bana resmen hakaret etti.
Ağalar!
Buyurun hünkârım.
Mustafa'yı çağırın, derhal gelsin.
Hünkâr, benim yüzümden evladınızla aranız açılmasın. Bu en çok beni üzer.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Yaklaş Mustafa. Duydum ki bugün uygunsuz bir hadise vuku bulmuş.
Doğrudur hünkârım.
Bir de senden dinlemek isterim.
Validemle Hürrem Sultan tartışıyordu. Ne konuştukları beni alakadar etmez. Lakin Hürrem Sultan'ı validemin üzerine yürürken görünce dayanamadım. Hadise aynen anlattığım gibi vuku buldu. Eğer bir eksiğim ya da yanlışım var ise Hürrem Sultan buradalar. Düzeltsinler.
Lüzum yok. Kendisi de aynı şeyleri söyledi.
Anlaşılan o ki bu mevzuda sen hatalısın Hürrem. Gereğini yapman icap eder. Bir an evvel şehzademden af dile.
Hünkârım, benim bir kusurum olduysa özür dilemekten gocunmam. Lakin ben bir kusur işlemedim.
Hürrem. Nasıl ki bu sarayda herkes sana karşı saygılı davranmak mecburiyetindeyse, senin de onlara karşı aynı hassasiyeti göstermen icap eder. Bilhassa Mustafa'ya karşı. Bu sarayda hiç kimse kendini şehzademden daha üstün göremez. Ne Mahidevran, ne validem, ne de sen. Şimdi derhal af dile.